Mardin Müzesi'ne girdik. Gerçekten çok enteresan. Mardin'deki kalıntıları ta Paleolitik çağa, yani ilk insan dönemlerine dayanıyor. Aynı Göbekli Tepe gibi. O kadar büyük yerleşim bir bölgesiymiş ki zamanında. Yani ilk insanlar döneminde de öyleymiş.
Tabii şeyde Tunç Çağı'nda topraktan çömlekler, kaseler yapmaya başlıyorlar.
Efendim,
Daha düzgün.
Asurlular burada milattan önce yaşamaya başlamışlar.
İşte Roma öncesinde Pers İmparatoru Darius'un hükümdarlığı altında. Onun için o isim de Darius isminden geliyormuş.
Buradaki kalıntılar da Nusaybin'de bulunan Mor Yakup Kilisesi'nden çıkarılan eserlermiş efendime söyleyeyim.
Çıkan. Hristiyan bölgeye gelişi Urfa'da kurulmuş Arami kökenli Abgar Krallığı'nın putperestliği terk edip M.Ö. 38'de Hristiyanlığı kabul etmesiyle Hristiyanlık Nusaybin ve çevresinde ve M.Ö. 2. yüzyılda yayılmaya başlamış.
Tüm yazıların kökeni resimdir. Günümüzde hala kamuya açık yerlerde herhangi bir dile bağlı olmaksızın resim yazılar kullanılır. İlk parayı Lidyalıların icat ettiği söylense de M.Ö. 7. yüzyılda Asur Kralı Sinner Bahir'in de M.Ö. 704 ve 680 yıllarında ufak bakır paralar bastırdığı ve kullandığı söyleniyormuş. Telkari. Telkari sanatının kökleri de ta M.Ö. 3000'lere dayanmaktaymış. Mezopotamya topraklarında insanoğlunun altın ve gümüşü tanımasından bu yana var olan bu sanat, sabır ve hayal gücüyle çalışan ustaların saç teli inceliğindeki altın ve gümüş telleri bir dantel titizliğini ince ince işlemeleriyle yapılır. Biraz önce bir Asur askerini gördük ve onlara ait Artukluların askerlerinin örneği ve efendim.
Topuzlar.